Kanalıma hoş geldiniz. Size bu sefer Alix Avent'ın Blush On yani allığından bahsedeceğim. Bu allık ben kullandığımda yanında bir tane küçük <laughs> fırçası vardı. Ben fırçasını beğenmediğim için, kullanmadığım için içerisinde bulundurmuyorum. Güzel bir de aynası mevcut. Ayna da mükemmel. Beğendim açıkçası. Şöyle göstereyim ben size rengini. Şu şekilde bir renk tonu var. Yani kullanabilirsiniz ama benim tenime çok da fazla gitmiyor. Ben çok nadir bunu kullanıyorum. Beğendim mi? Bilmiyorum gerçekten ama biraz fazla parıltılı ve özellikle özel günlerde ben bunu tercih ediyorum. Parıltılı olduğu için. Ama çok fazla Alix Alven ürünleri kullandığımı söyleyemem. Bunu deneme amaçlı almıştım. Biraz da fazla ücret ödemiştim ama <laughs> ödedik bir kere ve kullanıyorum. Fena değil diyebilirim. Beğenenler varsa lütfen yorum yapsın. Bana da söylesinler. Benim için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.